Dişimi fırçaladım sen de fırçaladın mı?
Hı hı fırçaladım.
Hadi yatalım bari.
Bunları ben sadece evet oturuyorum.
Dur ben de yatayım. 8 saat sonra. Uyan Mehmet. Oğlum gözün falan. Hadi uyan tamam uyan. Mehmet. Lan. Tamam lan tamam delirme bir dur ya. Dur gözlüğümü takayım. Dur gözlüğümü falan takayım. Gel birazcık TikTok'a falan bakarız gel. Ver, Tamam ver. TikTok'a falan bakak.
Acaba TikTok'ta neler var ya?
Oha saate bak. Biz sabahın 8'inde kalkmışız bak saate bak.
Oha sabah hem o on sabah.
Ne şeyi? On. Şöyle dur la. Dur.
Saat
Dur ya.
on.
Bir dakika. Şöyle.
Arkadaşlar merhaba.
Mahmet'e bak ya. <laughs> Ay arkadaşlar hep merhaba diyor ya dışarıdan.
Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Ama tamam sus. Ya TikTok'a var mı sizde de? Ve de TikTok yokmuş. Ne yapacağız biz? Dur ya bir dakika. YouTube'a bakarız biz de.
Evet ya.
Bakalım YouTube'a bakalım.
İşte şöyle bir tane film aç.
Ne? Çukur diye dizi var onu açayım. Kuruluş Osman açayım.
Evet ya. Şimdi bir server açalım işte.
Kuruluş Osman açalım.
Yok ya server olsun.
Tamam hadi Survivor olsun.
Server 2020.
Survivor. Survivor yazsak zaten direkt çıkar. Öyle. Hadi açıl internet bey abi.
İşte bir şuna bakalım.
Hadi be abi açıl be ya. La biz.
Evinin havasını değiştirecek ürünler
Arkadaşlar ne oluyor?
Tövbe tövbe.
ihtiyaçların kapına gelsin.
Trendyol şey çıktı ya işe bak ya. Neyse bak hadi Survivor.
Açın da.
Elif Nisa'ya karşı. Ne oluyor la?
Evet bakın. On.
Sen kimi tutuyorsun Muhammed Bey?
İşte. Var ya.
Dur şöyle bir yorumlara falan bakalım.
Sıradaki mücadele önemli bir karşılaşma. Çünkü turdaki günün son eşleşmesi ve turdaki günün son elemesi olacak aynı zamanda.
Sercan Yıldırım zevki inanılmaz parkur yüksek olan bir yarışmacı. Adam parkura çıktığında bütün hırsı mücadeleye yarışa odaklanışı İzleyiciler gözünde Sercan kadar hakkı yenen bir yarışmacı olmadı yok.
Nisa Elif mücadelesini kazanan isim Sercan'ın rakibi olacak.
Adam bildiğin torpilli hayır.
Elif ve Nisa.
Neyse ne bak. Aa dur YSD TV diye bir kanal vardı. Dur hemen şuna bir bakalım.
Yeşil TV
Allah değişik birisi. Ben sana göstermeyi unuttum. Videoları da efsane ya.
Acaba Yusuf abi olabilir mi?
Ya işte adı Yusuf'muş evet onun. Hadi la açıl internet bey.
Delole delole.
13 abonesi var. Aboneyiz biz buna değil miyiz ya?
Ev videosu yok.
Aa hiç videosu yokmuş.
Sıfır videosu var.
Olsun bu da iyi. Aa bu ne? Yasin'le Barış kavga etmiş.
Yok bunu açalım.
Mert ne açıyorsun sen?
Aha hadi bakalım.
Dur. Mert ben Survivor açacağım.
Ya, ya ben bunu açacağım.
Ya hayır ver ya.
Ya tamam ya.
Fuck.